Selamlar arkadaşlar. Bugün Big Bass serilerinin tamamında tam 11 tane balıkçı oyununda en yenisinden başlayarak 2 TL ne öder serisinde birlikteyiz. Bu güzel seri için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala abone olmak sadece bir tık. Bak söyleyemedim bile, heyecanlandım. En yeni oyunumuz Big Bass Halloween'la başladık. Bütün balıkçı serilerinde 2 liradan oyuna girdik arkadaşlar. Klasik Big Bass, Bigger Bass, Bigger Christmas, Normal Christmas hepsinde arkadaşlar. Tümünde. Hiç aksatmadık, hiç eksiltmedik. Bütün balıkçılarda oyuna girdik ve güzel bir kazanç elde etmeyi umuyorum. Sizlerde keyifler nasıl? Umarım her şey yolundadır. Umarım ceplerinizi doldurmaya, kasalarınızı katlamaya günden güne devam ediyorsunuzdur. Çok güzel be. 2x'e yürüdük bile ilk oyunumuzda. Bu oyun biliyorsunuz ki Big Bass serilerinin en yeni ve en son oyunu. En son Big Bass oyunu bu. Hadi bir tane de yedek atarsan 3x'e falan yürürüz belki. Yürüyemedik galiba. Aha yürüdük. 4 lira da buradan geldi. Şimdilik 60 liramız var. Hiç fena değil. Daha iyisi olabilir ama daha iyisi olur. Olması lazım. Bence olacak. Hop güzel. Bundan sonrasında 9 spinde 2 balıkçı daha gelirse 3x'teyiz. Umarım geliriz ve yakalarız. Ufak tefek ara ödemeler istemiyorum. Bugün güzel bir kazanç yakalamayı bekliyorum arkadaşlar. Oynadığım siteler yorumlar kısmında sabittir arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla üyeliklerinizi oluşturup oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı, problem yaşamazsınız. Bu oyunları da güvenilir sitelerden oynamaya özen gösterin. Güzel efektler vermişler aslında ama yani daha böyle korkunçlu şeyler yapabilirlerdi. Hadi bir tane daha balıkçı gelsin ve 3x'e gidelim. Şu oyunun hakkını ver, hakkını. En yenisi, en son model Big Win. Hadi lan. Son iki spin geldi be. Çok güzel. Sen 3x'e yürüdük. Gayet güzel. Gayet güzel. Yeni oyunda güzel gidiyoruz şimdilik. Bir tane de yedek atmadım. Tebrikler. Ya şu Türkçe karakter problemini de çözün ya. Şu i'leri büyük harfle yazmayın arkadaş.
Multimilyon dolarlık şirketlersiniz siz. Böyle ufak hatalar yapmayın. Süpersin be. 174 Epic Win. Gayet güzel başladık. Umarım diğer oyunlarda aynı şekilde devam eder. Oy güzel. Güzel. İki tane daha lazım. 10x'e yürür mü la acaba? Bu oyunun max win'i kaçtı ki ya? Max win'i kaç? 2100 mü? Aa, 2100x. Aa, değişik. Maksimum kazanç 2100 olur mu ya? Allah Allah, değişikmiş. Ben 10.000x falan olmuştur diye düşünüyordum. 2 çarpı 2100 desek 4200 lira falan ödeyecek yani max win verirse. Değişik. Evet be. <laughs> 10x'e yürüdük. 10x'e yürüdük. Arkadaşlar son oyunda ya şu balıkçılar beni seviyor arkadaş ya. 3 kere 8 24. Bir 24 de buradan aldık. Gayet güzel. 524 liramızı aldık bile oyundan. Haydi bakalım. Haydi bakalım. 10x'teyiz. Burada güzel bir patlama yakalarız. Evet işte bu be. <laughs> 740 lira. 2 liraya ya. 2 liracık. Çok güzelsin. Yani oyunu bu balıkçıyla bitireceğiz ya oyunu neredeyse. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. Hadi max win görelim şurada be. Yani 2100 max win'in. Hoppa. 480 daha. Patlat gelsin. Şu an 2450 lira daha gelirse max win zaten. Hadi lan. Son spin. Olsun. Yine de tutarına göre manyak bir ödeme aldık arkadaşlar. Sıradaki oyunla devam ediyoruz. Sıradaki oyunumuz Amazon. Ve Amazon'dayız. Artı 2 aldık. En düşük balığı kaldırdık. Bir balıkçı aldık. Ayakkabıyı patlattık sonunda. Neyse yine de 1, 2, 3 simge almış olduk. Her birinden neredeyse bir simge. Bir de sabit balık alsaydık o da güzel olacaktı. Neyse. Zaten bir oyunda yani Halloween'da parayı vurduk diyebilirim.
Umarım aynı şekilde devam eder diğer oyunlarda. Kanala hala abone olmadıysanız abone olup bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Dediğim gibi bu benim için çok çok kıymetli. Telegram kanalımız da aktif arkadaşlar bu arada. Onu da söylemiş olayım. Telegram'a bekliyorum herkesi. Telegram'da oyunlarla ilgili sohbetler, muhabbetler, taktikler, teknikler paylaşıyoruz. Kazançlarımızı, kayıplarımızı paylaşıyoruz. Sizleri de mutlaka bekleriz. Burada da yürür müyüz acaba? 2x'e en azından. 110 lirada bırakma bizi. Bir müdahale. Aga be, gelsene bir tane daha geldi. Güzel. 2x'e girdik. 3 tane de free spin var. Bu Amazon'daki en sevdiğim olay ne biliyor musunuz? Yani şurada 2x'e yürüdü ya. Kalan 3 spin'i 2x'e dahil ediyor. Yani 2x'e 13 spin çeviriyoruz. O yüzden çok tatlı oluyor yani. Daha fazla kazandırabilecekmiş hissiyatı uyandırıyor bende. Ki zaten daha önceki videoları izleyen arkadaşlar bilirler. Amazon'da çok çok sağlam bir ödeme almıştık. 150 bin küsur lira. İlk videoyu çeken YouTuber'lar arasındaydık. Haydi hop, güzel. Daha 8 spinimiz var. 2 balıkçıya daha ihtiyacımız var. 3x'e yürümek için. Bugün oyunlar güzel ödüyor gibi gözüküyor. Yani balıkçılar güzel ödüyor gibi gözüküyor en azından. Öyle söyleyeyim. İlk iki oyunda 100x'in üstünde, bayağı bir üstünde aldık. Hatta bir öncekinde neredeyse 1000x almak üzereydik. Hadi. İki balıkçı daha lazım ya. Hadi 10 liraya at. Fark etmez. 10 liraya da atsan olur. Aga be. Neyse 266 lira da fena değil. 100x'in yine de üstünde. 2x'e de yürümüş olduk. Sıradaki oyunla devam. Yeni oyunlar, yeni balıkçılardan eski balıkçılara doğru gidiyoruz. Evet. 10 free spin. Uçar kazançlar. Big Bass Hold and Spinner'ın Megaways versiyonu. Bu da yine son oyunlardan biri. Hop, bir balıkçımızı yakaladık. Burada da 2x'e yürürse artık yuh diyeceğim ya. Hadi bakalım, hadi bakalım. Gönder gelsin. Oynamamı istediğiniz oyunlar olursa arkadaşlar Telegram'dan yazabilirsiniz ya da buradan yazabilirsiniz. Yorumlardan.
Bilginiz olsun. Ayrıca sizler de güzel kazançlarınız varsa onları da yine gönderebilirsiniz. Sizden gelenler serilerinde yayınlarız arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi oy güzel. Bir balıkçı alabilir miyiz? Geldi. Güzel. Öyle bir patlamanın arkasında zaten balıkçı yakışırdı. O da zamanında geldi. Hadi bir balıkçı daha gelmedi. Maalesef burada 115 lira 60 kuruşçuk bir para da bıraktık. Sıradaki oyuna geçelim bakalım. Neymiş? Haydi bakalım. Hold and Spinner'ın kendisiyle devam edelim. Megaways'i geride bıraktık 115 liracıkla. Kendisi ne kadar ödeyecek? Ana versiyonu. Megaways olanları zaten ben çok fazla haz etmiyorum ama. Neyse. Bir ara o bir önceki Megaways oyunu ilk çıktığı dönemde 18.000 liraya yakın bir kaybım olmuştu. Yani 5 attım olmadı, 8 attım olmadı, 10 attım olmadı, çıktım artık. Patlat. Güzel bir şey patlat. 4 tane balık. Düşük. Ulan ne güzel başladın işte, aynı şekilde devam etsene ve hızlı hızlı. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Daha bir sürü oyunumuz var. Atacağım balıkçıya tüküreyim senin ben. Bu ne ya? 57 lira. 57 lira. Neyse. Hadi bu da böyle olsun. Devam. Splash. Oo güzel. İkinci seviyeden başladık bile. X2'yi görmemize gerek kalmadı. Direkt 2'den başladık. Daha fazla balık. Daha fazla balıkçı ya da kanca ve patlama rica ediyorum mümkünse. O ekstra 2 çok güzel ve en efektif olan iki tanesini yakaladık zaten. Level 2 ve artı 2 free spin. Çok güzel bir başlangıç. Oynadığım siteler yorumlar kısmında sabittir arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla inceleyebilirsiniz. Üyeliklerinizi oluşturup oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Benden söylemesi. 18 x 2 36 ile başladık. Big win. Başlamak için güzel. Ama devamı da lazım.
Hani patlama çatlama yok. Ölen boşa balıkçı attı. Bir tane dolu at. Bir tane dolu rica edeceğim. 5 spin kaldı. Lütfen yapma böyle şeyler. Güzel başlamıştın. Ay bu ekrana yakışırdı bir balıkçı. Hadi lan. 2 balıkçı lazım. 2 spinimiz var. 3x'e yürüyemedik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Oyunlar başta güzel ödedi. Sonrasında patlatıyor bizi. Sıra sıra patlaya patlaya gidiyoruz. 46 lira aldık buradan da. Kasamız 2230 lirada. Devam. Big Bass Bonanza klasik versiyondayız. 2230 liramızla devam ediyoruz. Bari sen öde lan. Halloween ödedi. Geri kalan hiçbiri ödemedi. Halloween. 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 Hadi. Ağzına tüküreyim. 4 spin'i boş geçtik. Bir insanı böyle heyecanlandırıyor. 1740 lira verdi. 2 liraya. Diğerleri sadece 40 lira veriyor. Yok 50 lira veriyor. Yok bilmem ne. Saçma sapan ödemeler ya. Güzel. 30. 44 lira oldu. Yetmez. Hadi lan. Allah Allah. Ayarları kaçtı abi balıkçıların. Devam sıradaki oyunla. Bigger Bass. Burada 2 lira olmadığı için 2.40'tan girdim tabii ki de. Aynı şekilde Bigger Christmas'ta da 2.40'tan girdim. Ama lütfen artık ya şu oyunların biri de ödeyi versin bir zahmet. Hadi canım benim. 12. 12x yetersiz. Sadece 2x daha da yetersiz. Valla. Aha gene 12x gelmiş pardon. Hadi iki tane daha atar mısın? Alışmıştık biz 2x 3x falan yürümeye ama içimizden geçiyor oyunlara bak ya. Arkadaş yeni oyunlar daha iyiymiş sanki. Yeni oyunlarla mı devam etseydik neydi?
Aga be baksana 40, 50, 60 saçma sapan ödüyor. Verdi ya ilk oyunda. Acısını çıkartacak bir yerden yani. Devam. Keeping it real'deyiz. Bakalım bu ödeyecek mi? Arkadaşlar bak kaç oyunda 200 lira alamadık ya. Biri 50, biri 60, biri 40, yok biri bilmem ne. Saçma sapan ödüyor. Hadi bari sen öde. Keeping it real. Sen de yeni sayılırsın. Sen de en yeni abilerin gibi öde bakalım. Haydi. Bak ya bu da 20 lirada kapatacak konuyu. Gerçek söylüyorum, bu da 20 lirada kapatacak konuyu yani. Yok arkadaş ne sepet doldu. Sepette bile kaç? 100 lira para var sepette. Hadi hadi. 4 tane. Fena değil aynen. 20 20 10 4 54. Bak 44 verdi. 50 küsür verdi. 60 verdi. Şimdi 74 oldu. 84 oldu. Hadi bir tane daha at, 2x'e geçelim lütfen. Son spinde atarsın be bir tane. Son spinde atarsın bir tane. Burada bırakma lütfen. Aynen. Güzel. 4 lira olsun bizim olsun. 2x'e geçirdi bize en azından. En azından 2x'e geçtik artık. Kaç oyun oldu ya? 2x falan görmeyeli. Hadi 2x'i de boş geçmeyelim ama lütfen. Haydi bebeğim. Bak altın balık, altın balıkçı falan istemiyorum şu an senden. Şöyle kayda değer, hoşumuza gidecek bir ödeme yap yeter. Yani bunu da kastetmemiştim ama neyse bu da fena değil. Hiç yoktan iyidir ya. Bu arada ilk oyunda gerçekten o 1700 almasaydık çok ciddi zararla kapatacakmışız oyunları. O oyunu bir denemek lazım arkadaşlar. O oyunu oynadığım sitelerde yorumlar kısmında sabit. Yorumlardaki sitelerden Big Bass Halloween'e ulaşabilirsiniz. Halloween, Halloween hangi, nasıl telaffuz ediliyor bilmiyorum. Cadılar Bayramı konseptli Big Bass'e ulaşabilirsiniz yani. Baksana şurada 276 lira, 248 lira bir tane balık at be. Şu sepeti bir alalım. Şu sepeti bir alalım rica edeceğim. Gitmeden. Boş attı onu da. Boş attı ya. Şaka gibi. 133 lirayla devam. Durmak yok. Umudumuzu kaybetmiyoruz.
Christmas Big Bass'le devam ki. 2500 liraya ulaştık sayılır. Yine de kasamızı kurtarıp birazcık da kâra geçtik ama daha iyisini yapabilirdik bence. 34. 4 de orada. 38. Lütfen devam eder misin? 2500'e ulaştık şu an itibariyle. Ama şöyle bir 3000 falan yapsaydık hiç fena olmazdı en azından ya. Bir 3000'i hak ettik bence aslında. Hadi bir tane daha. Hadi bir tane daha. Evet, işte bu. 50 lira aldık ve 2x'e yürüdük. Hop, bir tane de yedek geldi. Severiz. Hadi bakalım. 2x'in hakkını ver be. 2x'in hakkını ver. Evet, güzel. Gayet güzel. 8 kere 2 16. 130, 146. 2 tane daha balıkçı atar mısın? Mümkünse 2 balıkçı daha rica edeceğim. Biri geldi. Sırada diğeri var. Bir 3x'e, hatta mümkünse 10x'e falan bir yürüyelim. Yani bu kaçıncı balıkçımız? Acısını çıkartalım artık. Senin acısını çıkarttın yeter 1700 liranın. Sıra bizde. Evet, evet, işte bu. Gayet güzel. Gayet güzel. 3x'e geldik. Burada bir 100x'i geçeriz artık. Bir 200 lirayı aşalım. Zamanı geldi. Hadi bakalım. 3x'te güzel bir şeyler de 4 balıkçı gelirse de 10x ile devam ederiz. Ama çok umudum yok diyecektim. İlk spinde balıkçı geldi. Christmas boşuna sevmiyorum ya ben. Bu oyunu bir başka seviyorum. Vermediği zaman bile sevdiğim yegane balıkçı oyunu Christmas Big Bass'tir. Neden diye sormayın, ben de bilmiyorum. Hadi. Tamam, 10x'e gitmeyelim de bir şey daha öde yani. 206 lirada bırakma bizi burada. Bir müdahale. Son spin bir müdahale daha gelmedi. 206 lira. Neyse, diğerlerinden daha iyi ödedi. Devam ki.
Big Bass Bonanza Mega Bass. Sondan bir önceki oyunumuz. Bundan sonraki oyunumuzda Christmas Bigger Bass. 30 lirayla başladık. Haydi. Haydi bol balıkçılı. Yani 3000 olabilir miyiz acaba ya? Ne dersiniz? Video bitmeden yazın bakalım. Aha, balıkçı geldi. 4 lira ama geldi yani sonuçta. Bir balıkçı daha. Hadi be, sen de 2x'e yürü. Güzel. Oy, çok güzel para var burada. Balıkçı gelmedi ama. Yok, bu da yürümeyecek, belli oldu. Son iki spin iki balıkçı lazım. Aha, ikisi aynı anda geldi. Yürüdük. 2x'e yürüdük. Güzel. Gayet güzel. Burada bir tane daha atar mısın? Atmazsın. Atsan olurdu ama bence. Neyse. 2x ile devam edelim bakalım. Telegram kanalına mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Telegram'da çok büyük bir aile olma yolunda hızla ilerliyoruz. Sizleri de aramızda görmek isteriz. Mutlaka ama mutlaka bekleriz. Hop, 2x'e bir balıkçımız geldi. Bir de balık alabilirsek çok güzel olacak. Gelmedi. 8x2'de kaldık. Hadi. Şöyle bir 150-200 falan da sen verseydin hiç fena olmazdı aslında ama J gelir mi başa? En başa bir joker alabilir miyiz? Alamadık. Şimdi geldi. Bir de balıkçı. Aga be. Tamam, 3x'e gitmiyoruz, anladık. Ama bir tane daha kayda değer bir şey alabilirsek. Son spin 20 lira daha aldık. 150 lira alsak olur dedim. 148 lira 90 kuruş aldım. Son oyunumuza geçiyorum ve bitiriyoruz. Bigger Bass Christmas Cash'le de kapanışımızı yapalım arkadaşlar. Hadi burada ne kadar paraya ihtiyacımız var? 178 lira alırsak 3000 liradayız. Bence alırız be. Bence alırız. Hak ettik. Hak ettik, alırız.
Umarım izlerken keyif almışsınızdır arkadaşlar. Umarım çok çok daha güzel kazançlar sizlerin olur. 40 liramız geldi. Birazcık daha devam etmesi lazım tabii ki de. Kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Kanala abone olmanız benim için çok çok kıymetli. Abone olmak bedava. Biz burada para harcıyoruz lütfen. Emeğe saygı rica edeceğim. Hop, üçüncüsü de geldi. Dördüncüsü de gelirse 2x'e de burada yürürüz. Çok güzel olur. Geldi. Güzel. 2x'e de son oyunda da yürümüş olduk. Aradaki oyunlar bayağı bir kötü geçti ama hani burada 170 kaç dedim ben? 178 lira. 3000 lira için 178 lira ihtiyacımız var. 33 141 lira ne kadar kaldı? 25-30 lira falan bir şey kaldı ya. Bence yaparsın balıkçı. Yapmalısın. Hadi bir 12 liraya 2x bile gelse. Hadi 12 liraya 2x geldi lan. Ulan bilsem başka bir şey isterdim. Aa, yetmedi ama. Ha, şimdi yetti. Tamam. Tamam, şimdi yetti. Şimdi yetti. 3000 liraya ulaştık. Ne zor ulaştık ama ya. Ne zor ulaştık ama ya. Bayağı bir zor ulaştık. Bayağı bir yıprattı bizi. Bir tane daha gelirse 3x'teyiz ama çok umudum yok. Hop, son iki spin. Geldi lan. Boş geldi ama geldi. Boş geldi ama geldi. 3x'teyiz. 10x'e gitmesi için 4 balıkçı lazım. 212 liramız var. Çok umutlu değilim açıkçası. Oho! Bu güzel oldu işte. <laughs> Hem tek sıra balıkçıdan verdi. Hem de buradan 400 lira. Oy, epic win. 700 lira aldık. 3500 liraya ulaştık. Oy, 3000 derken 3500 olduk be. Güzel. Gayet güzel. Harika bir seri oldu arkadaşlar ya. Gerçekten. Şunu da 10x ile kapatsak aslında çok güzel olurdu ama o kadar da şansımız yaver gitmeyecek gibi düşünüyorum.
Aynen de gitmedi. 3528 lirayla kapatıyoruz arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Umarım çok daha güzel kazançlar sizlerin olur. Şöyle 3500'e kadar yürüyelim. Konuyu da burada kapatmış olalım. Umarım çok daha güzel kazançları sizler de yakalarsınız arkadaşlar. Benden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.